Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sadece şapkalı karakterlerle kupa kasmaya çalışacağız Brawl Stars'ta. 5-6 tane şapkalı karakter var bu videoda. Hepsiyle kupa kasmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi ilk karakterimiz de şey, kafasında şapka var bir tane. O zaman ilk maça geçmeden önce kanala hala abone değilsen abone olmayı unutmayın. O zaman ilk maça geçelim. Takım arkadaşlarımız Griff ve Crow. <clears throat> Harita da daha yeni değişti ya. Az önce güzel bir harita vardı. Videoyu geç çekiyorum biraz bugün. Al işte bizimki de ölecek. Kaç kaç kaç. Bu map'te de var ya bizim karakterlerin hiçbiri gitmez ya. Neyse yine kazanmaya çalışacağız yine bir şekilde. Belki tek hesaplaşmaya geçerim, bilmiyorum. <clears throat> Bizim takım arkadaşımız yine öldü. Şu an pusmaktan başka çaremiz yok herhalde ya. Millet kapışsın ortada. <clears throat> Şimdi Spike Mandy de varmış orada. Bu arada benden istediğiniz içerik varsa yorumlara yazabilirsiniz. İçerik önerilerinizi yapacağım. Önerilerinizi. Kaç kaç kaç. Hadi lan iki takım kalsın bari. Brock ulti atacak. Neyse beni görmediler şu an, ben burada saklanmaya devam ediyorum. Crow sakın atma ultini, boşuna gider. Heh. Hayır ya, hayır ya. Neyse dostlar, 3. olduk, sıkıntı yok. 3'e 2 oynamışız. Griff'e baksana 1'e 5 oynamış. Bu ne biçim bir oynayıştır ya. Neyse sonraki karakterimize geçelim. Bu karakterle kaybettik ama sıkıntı yok. İkinci karakterimiz Hank, gördüğünüz gibi. Kovboy şapkası takıyor Hank'in küçük şeyi. Sonraki maçımıza bu karakterle girelim. Yanımıza Kenji ile Rosa atmış.
Ortaya mı girsek ya? Evet, girsek mi dediğim an öldük zaten. Abi ya bu haritanın gelmesi çok kötü oldu ya. Video kötü olacak. Bizim Kenji yaptı şovunu. Öldü ama. Ben kaçıyorum ya. Şimdi dördüncü olmayalım. Vallahi çok bir savaşın içinde olamadık. Çünkü harita kötü gelmiş ya. Yapacak bir şey yok. Hadi be. Hadi lan. Güzel öldürdük. 3 takım kalmış. Şurada bir takım var. Onları sıkıştıracağım ben. Bizim Rosa ölmüş. Hayır ya. Of of. Yine öldük. Kenji dayan Kenji. Güzel. Öldürdüm. Bir daha ulti attım. Süper. Oha 21 yükmüş lan. Ben görmedim 21 yük olduğunu. İmkansız o zaman. Neyse ikincilik de iyidir. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane sushi atacağız. 2'ye 3 oynamışız gördüğünüz gibi. 1012 oldu. Şimdi taktiği kesin. Kılıç nereye bakıyorsa oraya. Ve bir tane. Neyse wasabi çıkardık en azından. Çılgın acı. Piper verse çok iyi olur ya. Carl verdi. Süper aşırı hızlı hareket eder. Bu da fena değil. <coughs> O zaman Hank'le maçımızı oynadığımıza göre şimdi öbür karakterimize geçebiliriz. Öbür karakterimiz Meg oluyor arkadaşlar. Meg neredesin? Buradasın. Gördüğünüz gibi şapka takıyor Meg. Sonraki maçımıza Meg'le gireceğiz. Az önceki maçı kayıt almadım. Çok kötü bir maçtı yani. İçerisinde argo kelimeler içeriyordu. O yüzden tekrardan başladım Meg'le maça. Kazanalım ya bir maç.
Yalnız bizim karakterler ne kadar uygunsuz ya bu haritaya. Bir Bo, bir Bull falan hiç atmadı yanımıza. <coughs> 3 takım var hala, bir iki takım kalsın. Ortada bizim içimizden geçerler gibi ya. Bir tane beleş takım var sanki ya. Nerede o takım acaba? Aha burada biri. Güzel, ilk ikiye kaldık. Buradan ikinci olacağız. Bunları kesmemiz imkansız. Mortis'in hiper şarjı olsa belki alırdı da. Neyse, ikincilik de iyidir. 998'de kaldı. Ben bunu 1000 yaparım sonra. Sonraki şapkalı karakterimiz gördüğünüz gibi yönetmen Buzz. Kafasında bir tane şapkası var. Bo ve Shelly var burada, sıkıntı. İlk ikiye kadar kaldık şu an. Hadi be. Zaten almamız imkansız ya. 17 yüklü Shelly yapmış. Ulan maçta o kadar yük yok. Nasıl yaptınız o kadar bilmiyorum. Her neyse, yine ikinci olduk. Şöyle stratejisini açalım. Destansı. Yani en kötü şey verdi verebileceği. Videodaki son karakterimiz de Bull gördüğünüz gibi. Bunlara kostümde şapka var. Gördüğünüz gibi Amerikan futbolu şapkası takıyor. Bunlar tek hesaplaşmada oynayacağım ben. O zaman maçımıza geçelim. Maçın başlarını maalesef sizler için kayıt alamadım yine. Yine ekran kaydedici attı. Şu an ilk 6'ya kadar girdim. Maçımızda ikinci olduk, maalesef size gösteremedim yine. Yaza kadar böyle devam edecek. Yeni telefon alınca daha güzel videolar çekeceğim inşallah sizler için. İkinci olduk, şöyle devam diyelim.
Ve evet, videomuz buraya kadardı. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.